Evet arkadaşlar, bugün arabanın kornası çalışmıyordu. Mehmet Bey sağ olsun birden halletti. Şimdi çıkarılan takımları geri takacağız. Evet Mehmet Bey, o nedir?
Hava filtresinin borusu.
Hava filtresinin borusuymuş.
Çünkü araba buradan hava alamaz ki ya. Bu arabanın böyle durması lazım ki hava alsın. Şimdi hava alması normale biner ama şimdi bu böyle olsa bunun buradan direkt hava alması lazım ki motor rahat nefes alsın. Şimdi bu böyle. İşte bunun şuraya şöyle durması lazım ki bu hava alsın. Bu böyle yan duruyor buraya. Bu nasıl hava alıyor buradan ben anlamadım. Bunun direkt buradan hava alması lazım. Şurası açık ya. Buradan girip buradan direkt hava alması lazım.
Burası yırtılmış.
Bu buraya böyle giriyor. Tamam mı? Bak böyle giriyor buraya. Buraya böyle girince de buradan hava girmiyor ki.
Işığın bu tarafından alıyor demek ki.
Hayır, ışığın bu tarafından almıyor. Baksana. Hava girişi buradan. Araba buradan mı hava alıyor? Buradan alıyor. Saçma sapan bir şey. Neyse ona ben bir şey uydururum. Onu kaldır.
Nasıl uyduracaksın?
Uydururum.
Bence tak bak, ne olur ne olmaz. Adamlar onu boşuna mı taktı hayatım?
Onu takan adamların da.
Bak motoru falan bozarsın hayatım. Tak ne olur ne olmaz.
Adamlar her tarafa cırt yapmışlar ya. Her tarafa cırt yapmışlar. Yani cırt olmasa buraları toplayamayacaklarmış. Tamam, şöyle gayet iyi.
Hayatım bence bunu tak.
Neyi?
Bunu.
Hayatım şu şeyi bir getirir misin ya? Farı bir getirir misin? Tamam.
Arkadaşlar sizce bu hava borusunu takmalı mı? Çünkü benim aklım onda kaldı hala. Ama Mehmet Bey itinayla bir şey olmaz dedi.
Ya yemin ediyorum var ya. Ben bir şey yaparken var ya sen benim başıma gelme bence. Tamam. Şimdi şuradaki panjur.
Bitireceğim.
Tampon ha varlığı ha yokluğu. Adamlar şeyle kontrol mü ediyor neyim sıkmış sıkmamış.
Evet. O ne kutusuydu?
Şu farın arka kapağı da.
Neden takmadın?
Çünkü silikonla yapıştırmışlar o yüzden.
Hadi bir şey olursa. Bak arabayı bozacağım demiştim. Bozmuyorsun inşallah.
Yok. Bozacak olsam kapının önünde bozarım, burada değil.
Tabii eve eşin gidemez diye öyle mi?
Tabii. Eve getiririm seni, orada bozarım ki şey olmaz. <clears throat> Evet. Gayet iyi şu an.
Kornamızı da yaptık. Farımızı da taktık. Tabii korna takım aşamasını size çekemediğimiz için. Bakın nereye götürüyor.
Zaten bizim problemimiz kornanın çalmaması değil miydi? Onu da hallettik. Şükür.
Evet, yıllanmış. Kornamızı da söktük. Yıllanmış. Suyun içinde kala kala bir hoş olmuş. Tamam, var mı başka bir şey?
Yok, teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim.
Suyun hala neden kaçırdığını anlayamadım. Sanki kaçırıyor gibi geliyor.
Kaçırıyor gibi geliyor da bir yerde bir kaçak yok işte. Kaçırıyor gibi geliyor sadece.
Siyah bantla bantlayacak mısın? Bence kesme onu, tamamen dola, üstüne siyah bant yapıştır.
Videoyu ben çekeyim, sen yap. Tamam. Allah'ın aşkına. Tamam.
Yağı da var mı acaba?
Var.
Bak hala aklım burada kaldı.
Nerede?
Burada.
Aklın burada kalmasın da.
O boru yine çıkar mı acaba?
Hangi boru? Tamam, çalıştır bakayım.
Evet, ellerini yıkıyorsun. Oldu mu?
Oldu.
Onay verdin yani. Kornaya bas bakalım çalacak mı?
Çalar ya.
Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Tamam, ört.
Bir sonraki videoda tekrar eşinin başını yemesi dileğiyle.
Tamam, ört. Ört, kapat.